Hepinize merhaba. Bu videoda senaryo parametrelerini görüntüleyeceğiz. Senaryolar genel ayarlarda etkinleştirilebilir. 8 senaryo çıkışı kullanılabilir. Listeden her senaryo çıkışı için veri türü seçilebilir. Bunlar 1 bit, 1 byte unsigned ve 1 byte percentage veri türleridir. Senaryo çıkışları 8 farklı senaryo için kullanılabilir. Çağrılacak senaryo numarası buraya girilir. Girilen senaryo numarasına göre senaryo çıkışı ayarlanabilir. İlgili senaryo numarası çağrıldığında etkin olan senaryo çıkışı girilen veriyi knx veri yoluna gönderecektir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.